Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çok farklı, çok da güzel bir kahvaltılık tarif vermek istiyorum. Ee, bizim evin favorisi, mutlaka iki üç güne bir de olsa bu tarifi yapıyorum. Çünkü biz çok severek tüketiyoruz. Ee, eğer ki siz de bu tarifi ilk defa deneyecekseniz eminim ki bundan sonra hep bu tarifi yapacağınıza, e, kesinlikle eminim. Çünkü biz de aylardır bu tarifi denedikten sonra hep bu şekilde, e, tüketiyoruz. Bir adet büyük boy kuru soğanım var. Eğer ki kuru soğanlı, e, çok fazla sevmiyorsanız küçük boyda kullanabilirsiniz. E, ama kuru soğan çok yakışıyor. Hatta çok da güzel bir lezzet bırakıyor. O yüzden, e, mutlaka en az en küçüğü orta boy olmasını tavsiye ediyorum kesinlikle. Bu şekilde jülyen olarak doğruyoruz. Küp küp doğramıyoruz. E, tabii dilerseniz küp küp de doğrayabilirsiniz ama bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Kuru soğanımızın kabuğunu soyduktan sonra bu şekilde güzelce jülyen şeklinde ince ince doğrayalım. Çok da kalın olmasın, ince bir şekilde doğramaya özen gösterelim. Doğradığımız kuru soğanlarımızı geniş bir tavanın içerisine alalım. Hepsini içerisine dökelim bu şekilde. Ayrıyeten de üç baş bu şekilde üç diş sarımsağım var. Kabuklarını soydum. Onları da ince ince doğrayacağım. E, rendelemeyin, çok fazla minik olmasın ki tadını alabilelim. Bu şekilde küçük küçük doğruyoruz, e, sarımsaklarımızı. Sarımsak da olmazsa olmazlarından bu tarifin içerisinde. Tavamızı aldık ve artık ocağa gidelim. Evet, ocağımızın altını açalım. Şöyle üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Evet, şimdi güzelce kuru soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı zeytinyağında kavuruyorum. E, dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz, sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Elinizde hangi malzeme varsa onu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ben zeytinyağı kullanmayı tercih ettim. Şimdi, e, soğanlarımız ölene kadar ama yakmadan bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. İçerisine şöyle kaşığın ucuyla ben biber salçası ilave ediyorum. Hemen hemen bir tatlı kaşığı kadar. Biber salçanız yoksa veya kullanmak istemezseniz yine aynı ölçüde domates salçası da kullanabilirsiniz. Ben biber salçası kullanmayı tercih ediyorum. Şimdi salçamızı, soğanımızı, sarımsaklarımızı yine aynı şekilde kavurmaya devam edelim. Salçamızın kokusu gitmesi gerekli. Bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Dikkat edelim, salçamızı yakmayalım. Çok, yoksa çok acı bir tat olur. O yüzden kavurmaya mutlaka devam edelim. Kesinlikle favori tarifiniz olacaktır. Adım gibi eminim. Çünkü çok lezzetli bir tarif oluyor.
Ben içerisine yazdan hazırlamış olduğum menemenlik bir adet konserve, e, dökeceğim. Eğer ki elinizde şu anda, e, konserve yoksa domates ve biber de ekleyebilirsiniz. Yani normal menemenlik yapar gibi domatesin kabuğunu soyup biberleri ince ince doğrayıp içerisine ekleyebilirsiniz. E, biliyorsunuz şu anda Ocak ayındayız. E, biz yazdan çok fazla yapmıştık. O yüzden şu anda bol bol tüketiyoruz. Elinizde varsa pratik olması açısından ekleyebilirsiniz. E, tabii ölçüleri de artırabilirsiniz. E, ben küçük boy kavanoz konserveden kullandım. üç dört kişiye ideal bir şekilde yetiyor. Dilerseniz ölçüleri artırabilirsiniz fazla kişiyseniz. bir iki kavurduktan sonra kapağını kapatıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Şöyle yeniden sizlere göstereyim. Yaklaşık bir yedi sekiz dakika kadar ben, e, menemenlerimi pişiriyorum. Hem konserve tadı gitsin diye hem de tadını daha iyi alabilsin diye. Tekrardan kapağını kapatıp, e, pişirmeye bırakacağım. Bu tarif oldukça güzel bir tarif. Denedikten sonra da eminim ki bana hak vereceksiniz sevgili takipçilerim. Çok güzel, e, kahvaltıya farklı bir tat arıyorsanız deneyebilirsiniz. Artık yeterli. E, iyice yumuşadı. Suyunu da tamamen saldı ve çekmeye başlıyor. Şöyle, e, içerisine ben bir çay kaşığı kadar da, e, tuz ilave ediyorum. Bir iki daha karıştıracağım. Ardından yumurtalarını içerisine ekleyeceğim. Şöyle bir iki karıştıralım. Ben toplamda içerisine dört adet yumurta kullandım. Ya dediğim gibi hani, e, malzemelerini dilediğiniz gibi artırabilir veya azaltabilirsiniz. E, biliyorsunuz genellikle bu tarifler bol yumurtalı, e, yenir. O yüzden ben dört adet de yumurta içerisine ilave ediyorum. E, dilediğiniz baharatları da kullanabilirsiniz bu arada. Tamamen yumurtaları içine döktükten sonra şöyle bir iki daha karıştırmaya devam edeceğim. Yumurtalar her tarafına gitsin. Dilerseniz sahanda şeklinde direkt yumurtayı içerisine kırabilirsiniz. Biz o şekilde sevmediğimiz için yumurtaları önden çırpıp o şekilde ekliyoruz. Tarifimiz çok basit ve de farklı bir lezzet. Şimdi yumurtalarımızı iyice pişirmeye bırakıyoruz. Yumurtalarımız da güzelce pişsin. Tabi dilerseniz çiğ bir şekilde de yapabilirsiniz. Hani yumurtayı nasıl seviyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz tamamen. Ee, biz biraz pişmiş sevdiğimiz için ben yumurtayı biraz fazla pişirmek zorundayım. Evet, şöyle bir iki daha karıştırdıktan sonra son halini göstereceğim sevgili takipçilerim.
Tam bir ekmek banarak yenilecek harika bir kahvaltılık lezzet. Ee, bu diğer menemenlere asla benzemiyor. İçinde salçası ve kuru soğanı ve sarımsağı olduğu için çok farklı bir lezzet katıyor. Ee, beğeneceğinize de zaten eminim. Yumurtalarımı iyice pişirdim. Şöyle sizler için tadına bakacağım. Artık ocağımın altını da kapattım. Şöyle ekmeğime banacağım. Bakın ne kadar güzel sulu bir e, kahvaltılık tarif oldu. E, yerken parmaklara dikkat sevgili takipçilerim. Tarifimiz bu şekilde kolay, basit, beş dakikada çay demlenene kadar hazırlayabileceğiniz mükemmel bir lezzet. Deneyenlerden şimdiden yorum bekliyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda ve yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.